Merhaba arkadaşlar, bim aktüel on bir Eylül iki bin yirmi Cuma kataloğunu hep birlikte dikkatlice inceleyelim. Bu videodaki ürünler tahmini olarak hazırlanmıştır arkadaşlar. Samsung Galaxy A otuz cep telefonu gelebilir. bin yedi yüz doksan dokuz liraydı eski katalog fiyatı. Veya Huawei'den Y beş ya da onun ayarında bir telefon da bekliyoruz. sekiz yüz doksan dokuz liraydı fiyatı. Dikiz aynası telefon tutacağı on dört lira doksan kuruş olabilir arkadaşlar. Olabilir diyorum çünkü fiyatlar eski katalog fiyatları. Bazı ürünlerin fiyatlarında değişiklikler olabilir. Hem de ne kadar değişiklik olmuş, ne kadar artmış onları da buradan takip edebiliriz. Bir diğer ürün mıknatıslı telefon tutucu on iki buçuk liradan. Tefal'den buharlı ütü gelebilir yüz seksen dokuz liraya arkadaşlar. Ya da Tefal'den yine buhar kazanlı ütü de gelebilir. altı yüz kırk dokuz lira. Kireç avcısı ve bir nokta sekiz litrelik su haznesi var arkadaşlar. altı nokta altı barlıkta buhar üretme kapasitesi var. Ütü grubundan fakir buharlı ütü de gelebilir. Yalnız iki bin altı yüz watt gücünde yüz altmış dokuz lira olabilir fiyatı arkadaşlar. Arnika'dan blender seti yüz elli dokuz lira. Paslanmaz çelik bıçaklar, çift kademeli hız sistemi var. Veya fakirden blender robot seti de gelebilir. yüz doksan dokuz liraydı fiyatı. Arkadaşlar, hanımlar, yorumlarda yazılmış, onları okudum. Ona istinaden söylüyorum. Bu video bim mağazalarına on bir Eylül iki bin yirmi Cuma günü gelebilecek aktüel ürünler. Nasıl yani gelebilecek? Hemen açayım. Geçen yıl Eylül ayının ikinci haftası, üçüncü haftası gelen ürünler, geçen aylarda gelen ürünlerle veya mevsimsel olarak gelebilecek ürünleri burada hazırlamaya çalıştık sizlere. Siz de tahminlerinizi veya istediğiniz ürünleri videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. bim yetkilileri gerçekten buradaki yorumları, istediğiniz ürünleri dikkate alıyor. Saç kurutma makinesi bekliyoruz arkadaşlar. Aprilla veya Fakir marka elli dokuz lira doksan kuruş. Braun erkek bakım seti geçen yıl tam bu zamanlar gelmişti arkadaşlar. Tekrar gelebilir. yüz otuz dokuz lira fiyatı. Fakir saç düzleştiricisi elli dokuz lira doksan kuruş olabilir arkadaşlar. Fakir saç düzleştiricisi tarak fırça olan farklı bir modeli var. yüz dokuz liraya gelebilir. Ya da fakirden saç maşası da gelebilir. kırk dokuz lira doksan kuruştu bir önceki fiyatı. Değirmen baharatlıklar on bir lira doksan kuruş. Paşabahçe üçlü su bardağı sekiz buçuk lira. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız lütfen hemen alttan abone olabilirsiniz. Yüklediğimiz ilk videoları görebilirsiniz arkadaşlar.
Lav'dan kahve yanı su bardağı dört lira doksan beş kuruş. Granit efektli pankek tavası bu üründe geçen yıl bu zamanlar gelmişti. İçerisinde dört gözü var. dört ayrı pankek yapabilirsiniz. Yanmaz yapışmaz granit efektli iç kaplaması var arkadaşlar. Fiyatı yirmi dört lira doksan kuruş olabilir. Sebze ve soğan doğrayıcı on yedi buçuk liradan. Banat ağız bakım seti gelebilir yedi lira doksan beş kuruş. Şef'ten üçlü sahan seti bekliyoruz. on altı, on sekiz veya yirmi santim üçlü set altmış yedi buçuk liraya gelmişti daha önce. Lisanslı Amerikan seti iki lira doksan beş kuruş. Limonluklar farklı renkleri var. on bir lira doksan kuruş. Trust kablosuz mouse yirmi dört lira doksan kuruşa veya Microsoft kablosuz klavye mouse seti de gelebilir. yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Casio erkek kol saati çeşitleri yüz yirmi dokuz lira doksan kuruş. Casio'dan bayan kol saati çeşitleri ise yetmiş dokuz lira doksan kuruşa gelebilir. Satranç takımı bekliyoruz arkadaşlar. Okullar açılıyor. Büyük ihtimalle gelecektir on yedi buçuk liradan. Lisanslı sürpriz yumurtalar üç buçuk lira. Oyuncak inşaat araçları on dokuz lira doksan kuruş. Üçlü saklama kabı on iki buçuk liradan. Lav'dan üçlü saklama kabı gelebilir on yedi lira doksan kuruş. Bu ürün gerçekten çok güzel, çok sağlam. Biz uzun yıllardır kullanıyoruz. Dede oyuncaktan çalışma masası kırk dokuz lira doksan kuruş. Çift akülü matkap gelebilir arkadaşlar. yüz yetmiş beş lira fiyatı. Çift kişilik yatak örtüsü seksen dokuz lira doksan kuruş. Mikrofiber kumaşı var. İçerisinde bir adet yatak örtüsü ve iki adet de yastık kılıfı var arkadaşlar. Tek kişilik çok amaçlı örtü otuz dokuz lira doksan kuruşa. A B S valiz büyük boy yüz dokuz liraya gelmişti daha önce. Yine aynı fiyatlarda gelebilir. Orta boy olanı da doksan dokuz lira. H P'den yazıcı gelebilir arkadaşlar. Daha önce gelmişti. Wi-Fi'li desk set yirmi altı otuz üç yazıcı yüz seksen dokuz liraydı. Yine aynı modellerde bir ürün bekliyoruz. Kolej takımı gelebilir yirmi dokuz lira doksan kuruşa. Büyük ihtimalle on bir Eylül'de gelebilir arkadaşlar bu ürünler. Eşofman takımları, kışa giriyoruz malum, kadın ve erkekler için otuz dokuz lira doksan kuruş. Fitted penye çarşaf çift kişilik yirmi bir lira doksan kuruş, yüzde yüz pamuk. İkili yastık alezleri, bunları da bekliyoruz. elliye yetmiş ölçüleri var, fermuarlı on dört lira doksan kuruş. Çift kişilik yatak alezi yirmi dokuz lira doksan kuruşa gelebilir arkadaşlar. Daha önce bu fiyatlara gelmişti. Jakarlı kadife bornoz altmış dört lira doksan kuruş. Hem erkek hem de kadınlar için farklı renkleri var. Casilda Home'dan banyo havlusu on yedi buçuk liraya gelebilir arkadaşlar. Casilda Home'dan ikili yüz havlusu da on altı buçuk lira.
Dinarsu ikili banyo paspas seti daha önce gelmişti. Çok beğenilmişti. Kaydırmaz tabanı var arkadaşlar. otuz dört lira doksan kuruş fiyatı. Velsoft kadın patikleri sekiz lira doksan beş kuruş. Yine beklenen ürünlerden. Polar battaniyeler de on dört lira doksan kuruşa gelebilir arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bim mağazalarına on bir Eylül iki bin yirmi Cuma günü hangi ürünler gelebilir? Geçen sene bu zamanlarda çıkan aktüel katalogları incelediğimizde gelebilecek ürünleri bir tahminde bulunduk arkadaşlar. Bu video tahmin videosuydu. Gerçek katalogları da daha sonra yayınlayacağız çıktığı zaman. Videoyu beğenmeyi ve bizlere abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımız da mevcut. Hepsine bakabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Belki de takip de ediyorsunuzdur. Herkese keyifli ve kazançlı alışverişler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.